Merhabalar güzel dostlar. Bugün size biraz kalp çakrası ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Kalp çakramız adı üzerinde kalbimizin üzerinde bulunur. Rengi yeşil ve pembedir. Elementi özgürlüğü de temsil eden hava elementidir. Kalp çakramız düzenli çalıştığında içimizde sonsuz bir huzur, kendimize ve başkalarına karşı sonsuz bir sevgi ve birlik bilinci oluşur. Kalp çakramız düzenli çalışmadığında başta kendimiz olmak üzere başkalarını da sevemeyiz. Kin, nefret, kıskançlık gibi duygular içimizde yoğun olarak bize baskı yapar. Aynı zamanda kalp, dolaşım, akciğer rahatsızlıklarına da maruz kalırız. Kalp çakramızın daha iyi çalışması için bütün bunları fark etmeli, sevgiye kendimizi açmalı, başta hayatta kendimizi sevmeyle işe başlamalı, yeşil ve pembe renkli taşları kullanmayı ve de yoga yapmanızı, yoga yaparken de köprü ve özellikle deve pozundan faydalanmanızı tavsiye ederim. Dengede olan kalp çakrası bizim için bu hayattaki en önemli hediyelerden biridir. Kendimi ve tüm insanlığı olduğu gibi seviyorum ve kabul ediyorum. Her şey mükemmel bir denge içinde. Dengedeyim, huzurluyum, sevgi doluyum. Kendimi ve başkalarını seviyorum, affediyorum. Olumlamalarını kalp çakranız için söyleyebilirsiniz. Kalbinize ve kendinize çok dikkat edin. Sevgiyle.